Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yeni bir sorunla karşı karşıya olduğumuzu söylüyorum. Çünkü gerçekten her geçen gün Instagram sorunları büyüte büyüte geliyor. Şimdi "We were unable to create your promotion. Please try again" hatası. Yani sizin promosyonunuzu, reklamınızı oluşturamadık. Lütfen tekrar deneyin. Bu hata niye oluyor arkadaşlar? Bu hata genelde database veri tabanındaki bir sorundan, entegrasyon kaymasından yahut hesaba bağlı olan, eğer bir Facebook kullanıyorsanız ve Instagram'ınızda bu entegre ise Business Manager'ınızdaki olan reklam hesabı ya da yedek reklam hesaplarından birinin kapalı olması sebebiyle bu hatayla karşılaşıyorsunuz genelde. Peki bu hatayı nasıl çözüyoruz? Bu hatayı arkadaşlar teknik iş formlarıyla Instagram'ın genel merkezine, teknik ekibe bildirerek bu şekilde bir çözüme kavuşturuyoruz. Bununla ilgili olarak açıklama kısmına telefon numaramı ve Instagram'ımı bırakacağım. WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda size destek sağlarım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.